Estaizu billah. Kad eflahal müminun. Başarıya ulaşanlar, felah bulacaklar, mutlu olacaklar, gerçek müminlerdir. Bir, şirkten değineceğiz. Arınmış olan müminler, haza müminler, Allah'ın Kur'an'ında tanımladığı müminler. Kimdir onlar? O müminlerin bakın vasıfları var. Bizim e, bazı temel kaynaklarımız Kur'an'dan kopuk olduğu için iman ettin, işi bitirdin. Hayır. İman etmek başlamaktır.
Amenna.
Yaradanla sözleşmeyi yapmaktır. Bu sözleşmeden sonra sözleşmenin gerektirdikleri uygulanacak.